Evet arkadaşlar, bugün size şirket değerlemeyi anlatacağım. Şirket değerlemeyi anlatırken tabii ki önce bir temel olarak şirket değerlemeden neyi kastettiğimizi, değerleme, değerlendirme kavramlarına çok genel olarak değineceğim. Çünkü bazı kavramlar gerçekten yanlış kullanılıyor. Kavramları kullanırken de dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü kullandığımız kavrama bağlı olarak da aslında ilgili kavramın elde ifade etmiş olduğu değerler birbirinden farklı oluyor. Doğru ifade edebilmek için bazı terminolojik terimlerin de mutlaka oturması gerekiyor. Şirket değerlemeye ilişkin tam olarak detaya girmeden bu değerlemeyi biz bizim yeni programımız olan FİRDEG'te destekleyeceğimizi, daha doğrusu bu eğitim çalışmasını FİRDEG programıyla destekleyeceğimizi de söylemek isterim. Değerleme aslında finans literatüründe değerlemeye ilişkin çok genel bir tanım var. Der ki bir varlığın değeri gelecekte sağlayacağı nakit akışlarının belirli bir iskonto oranıyla bugüne indirgenmesiyle bulunur der. Yani burada ne yapıyorsunuz aslında? Bir varlığı değerlerken bilimsel olarak tanımdan bahsediyorum tabii. Bir varlığı değerlerken ne yapmanız gerekiyor? O varlığın gelecekte sağlayacağı nakit akışlarını ortaya koymanız gerekiyor. O nakit akışlarından hareketle de bu nakit akışlarını bugüne indirgeyerek, yani bugünkü değerde ifade ederek aslında ilgili varlık için ne yapmış oluyorsunuz? Bir değer ifade etmiş oluyorsunuz. Örnek veriyorum, bir varlığın ömrü 10 yılsa 10 yıl boyunca nakit akışlarını yazıyorsunuz. Ondan sonra bu 10 yıllık nakit akışlarını beklediğiniz bir getiri oranıyla bugüne indirgeyerek bunları topluyorsunuz ve diyorsunuz ki bu varlığın değeri şudur. Buna örnek olarak verecek olursak mesela gayrimenkul sektöründe bir daireyi ne yapabilirsiniz? Bir dairenin getirisi nedir? Bir yatırımcıysanız bir daire için getiri kira getirisi olabilir. Aylık kira getirileri vardır. Ne yaparsınız? Siz bu aylık kira getirilerini işte daireye bir ömür biçersiniz. 50 yıl. 50 yıl boyunca yazarsınız. Ondan sonra dersiniz ki benim aylık getiri beklentim şudur dersiniz. Bu aylık getiri beklentisiyle bugüne iskontoyarak, yani bu anlamı şu 3000 lira eğer aylık getirisi varsa aslında 50 çarpı 12 dediğiniz zaman yaklaşık bir 600 aylık bir dönem ifade eder. 3000 çarpı 600 deyip bir değer bulmuyorsunuz aslında. Ne yapıyorsunuz? Bu 3000'ler aslında nominal diyorsunuz. Bu 3000'leri bugüne indirgiyorsunuz beklediğiniz getiriyle. Tabii buralar biraz teknik. Çok genel bahsetmek istiyorum. Tabii bizim programımız yardımıyla yani biz burada indirgenmiş nakit akımlarını veya diğer değerlendirme yöntemlerini, değerleme yöntemlerini nasıl kullanacağımızı zaten anlatacağım. Buradaki amaç genel itibariyle bu yöntemleri temel olarak ne ifade ettiğini, nasıl kullandığını bilmeniz. Yoksa Programa girdiğiniz zaman zaten programda ilerlediğiniz zaman program sizi yönlendiriyor. Çok kolayca ne yapabileceksiniz? Bir değerleme çalışması yapabileceksiniz. Orada önemli nokta oralarda ne yapmaya çalışıyorsunuz onu bilmeniz lazım adım adım. Bunun için de birazcık değerlemenin temelini anlamanız gerekiyor. Değerleme kavramı itibariyle baktığımız zaman aslında işletme açısından bir işletmenin sahip olduğu varlık ve kaynakların belli bir tarihte cari değerinin herhangi bir para birimiyle ifadesi. Yani aslında ne yapıyorsunuz? Siz işletmenin sahip olduğu varlıkları, kaynakları tutarlandırıyorsunuz. Öyle söyleyelim. Varlıkları ne varsa bunu para ile ifade ediyorsunuz. Dolayısıyla kısaca baktığınız zaman aslında para dışındaki iktisadi varlıkların, örnek veriyorum bir gayrimenkul varsa bunu ne yapıyorsunuz? Tutarlandırarak bu gayrimenkul için bir değer biçiyorsunuz. İşletmede de işte makine, tesisatlar, demirbaşlar, bunun dışında işte stoklar, bunların hepsini ne yapmanız gerekiyor? Parasal ifadesini bir şekilde ortaya koymanız gerekiyor. Bu nedir arkadaşlar? Değerleme. Bir de değerlendirme diye adlandırdığımız bir kavramımız var. Değerleme ile değerlendirmeyi ne yapmamız lazım? Birbirinden ayırmamız gerekiyor. Değerlendirme ise aslında bir şeyin olumlu ve olumsuz yönlerini ortaya koymaktır. Örnek veriyorum, şirket açısından baktığınız zaman ben şirketi finansal olarak değerlendirirken, bakın değerlendirmeden bahsediyorum. Değerlendirirken örnek veriyorum, şirketin diyorum ki likiditesi iyidir, olumludur diyorum ama finansal yapı tarafında risk vardır, olumsuzdur diyorum. Şirket yüksek karlılığa sahiptir. Devir hızları düşüktür diyorum mesela. Bunların hepsi nedir? Şirket için bir değerlendirmedir. Dikkat ederseniz ben burada parasal bir ifade de bulundurmuyorum. Ne yapıyorum? Olumlu ya da olumsuz taraflarını kişisel görüşlerim çerçevesinde ne yapıyorum? Şirket için ortaya koyuyorum. Dolayısıyla değerlendirme ile değerleme birbirinden farklı. Değerleme dediğimiz zaman aklımıza ne gelmesi gerekiyor? Parasal ifade gelmesi gerekiyor. Değerlendirme dediğimiz zaman ise pozitif ve negatif yanlarını ortaya koymak gelmesi gerekiyor. Şirket açısından baktığımız zaman biz değerlemeyi yaparken tabii ki hem değerlemeyi hem değerlendirmeyi diyelim. Yaparken ne yapıyoruz? Elimizde bir takım temel veriler var. Finansal veriler var. Bu finansal verileri göz önünde bulundurarak şirket için bir değer biçmeye çalışıyoruz. Burada tabii önemli nokta şu. Biz şirket değerlemesi yaparken direkt şirketin mali verilerine hareketle bir değer biçebiliyoruz ama çoğu zaman analistler olarak, uzmanlar olarak ne yapıyoruz? Bu değerleme çalışmasını yapmadan önce bir makroekonomi analizi yapıyoruz ki şirketin bulunmuş olduğu sektörün ve şirketin nasıl etkilendiğini ortaya koymamız gerekiyor. Bu makroekonomi analizde ne yapıyoruz? İşte enflasyon, büyüme, dış ticaret dengesi, döviz kuru, faiz oranları ne olacak gibi geleceğe ilişkin beklentilerimizi ne yapmaya çalışıyoruz? Ortaya koymaya çalışıyoruz.